Herkese merhaba. En son kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kontrol alt sıfır yaptım ve hazırladığım üç sayfayı birden ekranda görüyorum şu anda. Kontrol Alt iki tuşuna basıyorum. Kilitli bir şey varsa açsın diye. Bakayım gizli bir şey var mı? Show all diyelim. Evet, gri görünüyor. Yani gizli bir şey de yok. Tamamdır. <clears throat> Çalışmamıza devam edelim. <clears throat> Şimdi en son şöyle bir kutu tasarımı hazırlamıştık. Bir de şişesine de, şurasına da bu kutu dizaynını şişeye de uygulayacaktık ki bu bir set olsun. Şimdi Shift O tuşuna basarak kısa yol olarak şuradaki toolbar'daki Artboard tool'u aktif hale getiriyorum. Ve şu sayfadan, üçüncü sayfadan alt tuşuna basarak bir tane daha çoğaltıyorum. Shift'e de basarsam aynı hizada gider ve bırakıyorum. Şimdi sonuçta müşteriye bir dizayn hazırlarken tabii her zaman tek bir tasarımın yeterli olacağı düşünülemez. Biz de iki tasarım birden hazırlayalım. Daha sonra bu kutuları hazırladığımız tasarımları şişelerin üzerine uygularız. Yine burada şu şişeyi seçerek Kontrol üç tuşuna basarak gizliyorum ve buraya da dikkat gizli obje var notunu düşüyorum ki daha sonra unutmayayım onu, e, görünürlüğünü açmayı. Dikkat gizli obje var diyorum. Evet, şöyle orada kalsın. Şimdi bu tasarımımızı değiştirelim. Farklı bir şey yapalım. Belki bu beğenilmeyecek müşteri tarafında. Bir farklı bir şey sunalım. Kullanacağımız şeyleri yine şöyle kenara alalım. Bunları kullanacağız. yüz mililitre yazısını kullanacağız. Şunu da görünür yapayım başka bir renkle. Şunları şöyle bir, bunu gruplamamışız. Şu zemine atalım. Onu kullanmayacağız. Şu bantı da kullanmayacağım. Şöyle kontrol grup. Şunu da grupluyorum. Grupladığımızda bir grup objeyi beraber hareket ettirebiliyorduk biliyorsunuz. Bunları yine kullanacağım. Fakat bunların da rengini oradaki gibi kullanmayayım. Şunları tutayım. Ee, şeyleri, şu gradyan zeminleri. Şimdi gruplu bir objeyi seçerken ya içine çift tıklayıp üzerine tek tek seçiyorsunuz ya da Direct Selection Tool'la direkt tıkladığınızda seçiyor. Tabii bu daha kolay olanı. Shift tuşuna basarak diğer gruplu objelerin gradyan zeminlerini de bu şekilde seçtikten sonra şuradan önce none yapıyorum dolgu rengini. Sonra da düz siyah rengi veriyorum. Şu yüz mililitre yazısını da e, siyah verelim. Tamam. Onları daha sonra değiştirebiliriz tasarımımızda. Şunları da kontrol iki yaparak kilitleyelim. Böylece kutu yerinden oynamayacak. Ee, bir tane de tipografik bir tasarım yapalım arkadaşlar. Ee, enerji yazısını logomuz gibi alalım. E N yazdım.
Şöyle E, N. Güzel. Şimdi bunu büyütelim. kırk sekiz punto. Şuradan nasıl duruyor? Şu, şu kutunun ortasında bir enerji yazısını bir logo gibi kullanmak istiyorum. Ee, burada da ufak tefek oyunlar yapmak istiyorum. Şöyle E, N, E, R. Evet, güzel duruyor. Güzel bir font. Dik. E, tipografik bir font. Karakteristik bir font. Şurada espaslara dikkat ederek E ile N'nin aynı hizada olması ve şu araların nefes alınabilir düzeyde olması önemli. Enerji yazacağım. Bunu marka gibi kullanacağım. Yani enerji drink ya. Ener. Şöyle yapsak. J'yi böyle koyduk. İ'yi de şöyle tek tek yazıyorum harfleri, bakınız. İ'yi de şöyle E'ye blok gibi. Bloklarken şu çıkıntılarını, yani tırnakları dikkate almayın. Tırnakları dışarıda bırakın daha doğrusu. Öyle daha iyi ortalamalar sağlanır. Espaslardan genel olarak memnun muyum? Şurası biraz açık, şuralar daha kapalı. Ee, ama bakayım şöyle. Fena durmuyor. Evet, bence güzel duruyor. Ee, böyle güzel durdu. Fakat e, şu harflerin içerisindeki şu kutucukları istemiyorum. Yani bu yazı karakterini beğendim ama şu beyaz kutucuklar e, içerisindeki, yani gölge, göl, gölgemsi bir font ya bu. Onlar sanki biraz zayıflatıyor fontu gibi geldi bana. Şimdi bunları yazı olmaktan çıkaracağım. Şöyle burayı seçiyorum. Şimdi bu bir yazı. Bakın burada fontu belirtiliyor. Bunu yazı, yazı olmaktan nasıl çıkarırım? Type'tan Create Outlines diyorum. Yani bunu bundan bir çizgi oluştur. Buyurun. Böyle yaptığım zaman artık bu yazı değil. Artık bunu çift tıklayıp içine bir yazı yazamam. Çift tıkladığımda ancak gruplu objenin içine girerim. Yazı olmaktan çıkardık bunları. Ee, yine bunları seçelim. Şöyle tek tek ince işlem yapmam gerektiği için bunların grubunu falan hep çözmeye çalışıyorum şu anda. Evet, E harfi tek kaldı mesela. Yine bunları seçelim. Sağ tuşla Release Compound Path, yani birleşik path'i çöz. Hepsini, bütün parçalarını ayır diyoruz. Güzel, parçalarını ayırdı. Şimdi bana, ben ne istiyordum? Şu E harfi güzel ama içindekileri silmek istiyordum. Şimdi E'yi seçiyorum. Shift tuşuyla dışarıdan şöyle bir seçim yapıyorum. Bakın E'yi bıraktı, diğerlerini seçti. N'yi seçiyorum. Shift tuşuyla dışarıdan bir seçim. İçindekileri seçtim. Kontrol Y, Y tuşuna basarak da şuradaki outline modundan da silmeniz gereken yerleri böyle tek tek görüp silebilirsiniz de. Siliyorum. Şurayı silmiyorum mesela. Burası bana lazım. Çünkü E, E istediğim gibi görünmez. Şuradaki sadece bu e, gölgelendirmeleri siliyorum. Harfin karakteristiğini bozacak bir şey yapmıyorum.
Güzel. Şimdi bu yazıyı komple seçip buradan bunları birleştirmek istiyorum. Tek bir çizim gibi davransınlar. Object, Compound Path, Make. Evet. Buyurun, bu şekilde yazımızı oluşturduk. Ee, bu yazımızı kutunun şöyle ortasına logo gibi kullanacağımızı söylemiştik. Ee, bu yazının rengini de kontrol eksi yaparak şuradaki bizim rengimiz neydi? Şu bakın swatch panelindeki gradyan rengini. Şunu buradan sürükleyerek swatch paneline şurada bir yere atayım. Burada dursun bizim gradyanımız. Onu daha sonra da kullanacağımız için. Evet, şimdi bu yazıyı tıklayarak direkt gradyana bastığımda bakın direkt o gradyanı aldı. Enerji. Bu markamız oldu. yüz mililitre. Ctrl Shift nokta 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 nokta. Tamam. Onu da şöyle güzel bir kendime göre pozisyonlandıracağım. Şimdi bu enerji yazısını daha enerjik nasıl gösteririz? Şöyle. Ctrl C ya da buradan Edit Copy. Edit Paste in back, yani arkasına yapıştır. Şimdi arkasına bu yazıdan bir tane daha yapıştırdım. Çeviriyorum. Ve o yazıyı şöyle none yapayım içine. O yazıya bir renk vereyim. Şöyle bir sarımsı bir renk vereyim. Sarı, turuncu, kırmızı, bunlar birbirine yakın renkler. Bakın şimdi hareket etti yazı. Böyle bir hareket geldi buraya. Bunu kendi şeyinize göre, e, zevkinize göre tabii ki değiştirebilirsiniz. E, şimdi bir de stroke menüsünden e, şu anda bir yazıyı, bir fontu nasıl bozarsınız, nasıl manuel işlem yaparsınız onu gösterdim. Şimdi bir de biraz da stroke menüsünden, yani çizgi menüsünden bahsetmek istiyorum. Şu zemine zemin e, olarak şöyle bir ellipse tool alıyorum. Bakın şimdi bir şöyle bir daire çizdim. Bu dairenin e, dolgu rengi gradient. Ben bunu çizgi rengi olarak atıyorum. Ve dolgu rengini kaldırıyorum. Şimdi bu bir punto olarak gösteriyor. Bunu kalınlaştırabilirim. Bakın gradient böyle uygulanıyor. Ben bunu on iki punto değil de şöyle yüz punto falan yapacağım. Bir de hazır sözü gelmişken şunu da söyleyeyim. Buradaki değeri e, milimetre cinsinden de verebilirsiniz. Mesela iki milimetre diyorum. Böyle yazabilirsiniz. Bu puntoya denk geliyormuş. O da aklınızda olsun. Çünkü milimetre cinsinden e, yazmanız, yapmanız gerekirse çizimlerinizde işlemleri buradan milimetre yazdığınızda kabul eder. Buraya üç yüz punto diyorum. Şöyle büyük devasa bir şey yaptım. Şimdi ne oldu? Dolgu rengi boş, çizgi rengi gradyan ama üç yüz punto, yani e, kocaman bir şey. Şimdi bu daireyi şuradan dashed line diyorum. Bakın dashed line dediğimde ne yaptı?
E, bu e, tireli çizgi oluşturdu. Yani şunu şöyle iki punto yapayım. Böyle bakın. Bakın şunu oluşturdu. iki puntoda böyle görünüyor ama üç yüz puntoda ne oldu? üç yüz iki puntoda mesela böyle göründü. Şimdi bu dash line'ı iki yapsam böyle oluyor. Şurada biraz ayarlar yapacağım. üç mesela on yapsam böyle oluyor. Burada kendime göre bir e, ayar yapacağım. Şöyle bunun boyutuyla falan oynayarak. Evet. Ah, güzel. İstediğim şeyi elde ettim. Şuradaki ayarlarla oynayarak, şu el, dairenin boyutuyla oynayarak bakın. İstediğim şeyi elde, elde ettim. Böyle bir şey istiyordum. Şunu iki puntoyu üç yapsak ne oluyor? Evet. Böyle ince şeylerle. Şimdi kontrol Y ile baktığımda görüyorsunuz. Sadece burada bir elips var. Başka bir şey yok. Şunları ben şöyle bir gruplamak istiyorum. Kontrol grup. Ve e, arrange bring to front öne getirmek istiyorum. Şu elipsi çünkü arkada kullanacağım desende, zeminde. E, şöyle büyütebiliriz. Hı hı. E, bunun şuraya tam ortalanmasını sağlasam sanıyorum iyi olur kutunun ön yüzüne. Şöyle bir kutucuk çizeyim. D harfine basayım. O kutucuğun rengini default olarak böyle bir renk versin. V harfine bastım. Kontrol Y, Shift ile şu daireyi tutuyorum. Kontrol Y. Sonra bunu anahtar obje yapıyorum. Üstüne bir kere tıklayarak. Sonra bu içindeki elipsi buraya ortalıyorum. Güzel. Şimdi bu kutucuğa ihtiyacım kalmadı. Siliyorum. İşte tabii şu e, şey güzel oldu. Zeminde güzel bir şey var. E, ama çok da şimdi burada koyu renkler var. Burada koyu renkler var. Boğmayalım. Bu gradyan üzerinde biraz oynayalım. Şuradan gradyan menüsünden e, çizgiye bastığımda hemen gösteriyor burada gradyanı. Bakın buradaki turuncusu var, kırmızısı var. Bunlarla manuel şimdi oynayacağız. Şu kırmızı rengin tıkladığımda şurada yüzde yüz opasite diyor. Yani e, tam bu rengi veriyor diyor. Ben bunu yüzde sıfır yaparsam bakın ne oluyor. Böyle bir şey ortaya çıktı. Yani e, bir anda erimeye başladı renk. Şunu şöyle çekelim. Şöyle, şimdi yine e, kendime göre bir şey yapıyorum. İnce ayarlar yapıyorum yani. Şöyle bir şey olsun. Görsel. Daha da oynayabilir miyiz? Oynayabiliriz tabii. Sarıyı burada patlatabiliriz. Geri çekebiliriz sarıyı. Bence sarıyı biraz öne çıkaralım. Hani orada bir renk patlaması gibi olsun. Şunu biraz ileri itelim. Böyle bir şeyler olabilir. Şunun opasitesini de yoğunluğunu da düşürebilir miyiz? Düşürürüz ama soluk mu oldu? Galiba soluk oldu. Yani böyle ince ayarlarınızı yapabilirsiniz.
Hmm, nasıl e, beğeniyorsanız o şekilde bırakırsınız. Şu sarı renk belki şurada çok boğdu. O sarı rengi şuradan tıklayarak Color menüsünden bu sarıyı acaba yoğunluğunu azaltsam mı? Olabilir. Evet, fena durmadı. Ya da hiç ona dokunmayayım. Kontrol Z. Bence şu üstteki N yazısına bir kontür istiyor. Çünkü alttaki e, zeminden ayrılmadı. Şimdi bunun bir dolgusu var. Bakın. Şuradan Appearance panelinde de görebilirsiniz. Burada bir dolgu var. Şimdi bir de buna çizgi rengi verelim. Şöyle çizgisini, stroke'unu öne çıkaralım ve beyaz verelim. Beyaz verdiğimde bu stroke bakın biraz örttü yazıyı. Şuradan kalınlaştırdığımda daha iyi görürsünüz. Bakın örtüyor. Ben örtmesini istemiyorum. Yani şu beyaz stroke'un, beyaz çizginin bu gradyan yazının altında kalmasını istiyorum. O durumda Appearance görünüm panel, görünüm panelini açacaksınız ve şu stroke'u seçip şunun altına, bakın dolgunun altına layer gibi düşünün. Sürükleyeceksiniz. Evet, işte böyle. Şimdi dışarıya çift tıklıyorum ve aşağı yukarı istediğim görsele kavuştum. Evet, şu zemindeki şeyle tabii yine oynayabiliriz. Onun e, böyle ince ayarlarını yapabiliriz. E, nasıl beğeniyorsak. Evet. Böyle memnun olduğunuz bir yerde bırakırsınız bunu. Şöyle biraz büyüteyim. Kutunun dışına doğru bir... Yok, o erime kutunun içinde görünsün. Şu alanda görünsün. Böyle bırakıyorum ben bunu. Çok da üzerinde şeye gerek yok. Şimdi şu dairemiz dışarı çıkıyor. Biz ne yapalım? Bunu şöyle maskeleyelim. Şuraya bir kutucuk yapalım. Hop, kutucuk. Bu alana, tabii bunu seçtim, hemen en son uygulanan şeyi uyguladı. D harfine basayım. Renkleri bir kendine gelsin. Kontrol Y. Bu kutucuğu şu elipsle ikisini birden shift ile seçerek Kontrol Y. Şunu Make Clipping Mask diyorum. Evet, bunu maskeledim. Şimdi şu N yazısını Arrange, Bring to Front. Bunları zaten şurada Object'te bakın şuradaki şuradan ulaşabilirsiniz. Transform ölçülendirmeye falan da buradan ulaşabilirsiniz. Mesela bunu yüzde on büyütmemiz gerekiyor. Transform Scale deyip şuradan ölçü olarak yüzde yüz on dediğinizde böyle de büyütebilirsiniz. Biz bunu genellikle şu köşe tutamaçlarından yaptık. Ee, şu zemindeki renk tıkladığımızda Kontrol Y yapayım şöyle. Evet, şöyle daha rahat ulaşılıyor. Kontrol Y. Şunun gradyanını mesela buradan yönünü falan da değiştirebiliriz. Yani e, o bize kalmış. Buradan da Dış çizgisi şuradan bakın başka başka görünümler de elde edebilirsiniz. Kırmızıdan sarıya falan. Ee, şöyle çift tıklayayım. Kontrol Y. Nasıl oldu? Ya bu, bu da olabilir. Yani size kalmış. Ee, deminki daha mı iyiydi? Geri alıyorum. Kontrol Z diyorum. Kontrol Y. Tamam, böyle gidelim. Çok da şey yapmayalım. Tasarımımızı bu şekilde güncelledik. Şu beyaz çizgi acaba siyah mı olsaydı? Çift tıklıyorum ve grubun içindeki bu yazıyı seçiyorum. Şimdi bunu neden çift tıklıyorum? Çünkü şuradan Direct Selection'da seçersem de oluyor. Çift tıklamama gerek yokmuş. Bakın çünkü Compound Path yaptık. Yani gruplu bir objeyi şimdi böyle seçip çift tıklayıp şuna seçerek işlem de yapabilirim. Eğer Compound Path yaptıysam tıklayıp şöyle bu yazının seçilmesini sağlayıp buna da işlem yapabilirim. Şuradaki beyazı siyah mı yapsak? Ve stroke'unu biraz azaltsak mı? Bundan sonraki sizin artık zevkinize kalmış. Geri alıyorum. Beyaz daha iyiydi. Ee, şu e, zemin eğer çok da uğraşmak istemiyorum onunla arkadaşlar. Yani şu şuraları hadi dolduralım. Kontrol Z. Şimdi bu objeleri seçeyim. Hepsini birden sağ tuşla öne getireyim. Logomuzu nerede kullanabiliriz? Şurada kullanabiliriz. Şunları şöyle bakanlık onaylı, doğal gibi. Şunları da şöyle dikine bir tasarım yaptık ya. Böyle dizelim. Şunları shift tuşuyla seçerek sonra bir tanesini kilit e, anahtar obje yaparak şöyle birbirine ortalayabiliriz bunları. Bunların arasındaki şu mesafeleri de arkadaşlar şöyle seçtiğinizde bakın şurada vertical distribute diyor. Şu anda tabi sayfaya göre ortaladı. Biz bunu ne diyelim? Şurayı selection'a göre dediğimizde vertical olarak ara mesafeni ayarladık. Bakın vertical olarak distribute center dedi. Ara, yani align menüsünde ondan bahsettiğimi bilmiyorum. Bir şurası align object kısmı var. Bir de distribute object var. Yani ara mesafelerini ayarlama kısmı. Böyle koyduk. Bunları biraz küçültelim. Şeyimizi bastırmasın logomuzu. Ee, şunu şöyle kullanalım. Power Gym'i biraz küçültelim. Çok logo öne gelmesin. Evet, böyle daha iyi. Ee, neyimiz eksikti bunda? Aa, buna bir de şey yapalım. Bu yazıyı nasıl daha öne çıkarız? Yani şu zemine çok karışmasın. Şuraya bir yıldız atacağım. Star. Şöyle bir yıldız atacağım.
Bunun rengini beyaz yapacağım. Bu derste e, bu derste şu transparan menüsünden de bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar transparency menüsü şeffaflık verir. Bakın şimdi beyaz bir yıldız yaptım. Şu yazıyı da logoyu yeniden bir üste alayım. En son çizilen obje her zaman diğer objenin üstüne gelir. Şimdi buraya beyaz bir yıldız yaptım. Buraya da yakıştı gibi sanki. Ee, şu hatta şöyle ortalamasını iyi yapalım. Power Gym logosunu da işaret etsin. Ee, şu bence şık durdu. Bunu mesela opacity e, menüsünden transparanlığını ya da e, harmanlama modunu değiştirerek değişik şeyler yakalayabilirsiniz. Bakın şimdi buradaki harmanlama modları ne işe yarar? Harmanlama modu e, çizdiğiniz objeyi altındaki objelerle harmanlar. Mesela şu alandakiler koyulaştırır. Yani beyaz bir renk çizdim ya şu anda. Beyaz da tabii belli olmuyor. Şuradakiler e, rengini açan e, şeydir. Yani daha da patlatır açık rengi. Şuradakiler renklerini alttakiyle harmanlar. Hafif ışık, işte soft light falan. Ee, buradan bu menüden böyle harmanlama modları seçip şuradan da opasitesini yani e, şeffaflığını ayarlayabilirsiniz. Bakın şimdi bu harmanlama modunu normale getireyim ve opasitesini yüz yapayım. Şu anda bembeyaz. Opasiteyi düşürdükçe bakın alttaki obje görünmeye başlar. Yani objemizi şeffaflaştırırız. Şu enerji yazısını şöyle biraz alalım. Şununla beraber ortalayalım. Şu elle ortalamak bazen daha iyi olabilir. Çünkü ona biz karar vereceğiz nasıl duracağını. Ve tasarımımızı böyle bir tas yeni bir tasarım oluşturduk. Ee, bu siyahların rengi tabii değişebilir ama e, biraz güçlü bir şey olmuş. Şunu lacivert yapsam nasıl olur acaba? Hadi şöyle bir lacivert renk seçelim. Sonra bu rengimizi swatch paneline sürükleyip atalım ki şunlarda da kullanabilelim. Şimdi A harfine basıyorum ve şunları tık tık istediğim gibi seçebiliyorum. Diyorum ki bunlara bu yeni rengimizi ver. Güzel. Daha iyi oldu. O sertlik gitti. Şu yine A harfi basılıyken Shift'le bu sefer de yazılarımı seçeyim. Onları da şöyle bir mavi yapalım. Evet. Yeni tasarımımız da bu oldu arkadaşlar. Şu üst kısmına herhangi bir şey yapabilirsiniz. Yani şu lacivertten de doldurabilirsiniz. Kontrol Alt iki diyeyim. Çözeyim şunu. Şu üst kısmına da şöyle bir dolgu verelim. Evet, olabilir. Yani olabilir. Ee, kon, sonra kontrol eksi yaparak küçültelim. Dikkat, gizli obje var. Tamam, biliyorum. Kontrol Alt üç gizli objemi de ekrana getirdim ve kontrol S. Bu şekilde şimdi iki tane tasarımımız hazır. Ee, bu dersi burada noktalayalım. Diğer derste bunları şişe üzerine etiket olarak uygulayacağız.